Yalanı kaldırıldığı acil serviste ortaya çıkınca da doktora yumrukla saldırdı.
Babalarını kaybeden iki kız kardeş acılarını unuttu, kadın doktora saldırdı.
Acil serviste tartıştığı bir doktoru darp ettiği öne sürülmüştü.
Selamlar dostlar. Bugün garip bir konu konuşacağız. Geçtiğimiz günlerde hastaneye gittim ve çok da iyi olmayan bir hastane deneyimi yaşadım. Yaklaşık sekiz buçukta çağrılmış olmama rağmen on on bir gibi hastaneye anca girebildim. Tabii bunda Suriyelilerin, Afganların ve Pakilerin, bir de altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın olmasının da katkısı vardı ama onlara değinmiyorum. Çünkü onlar başka bir mesele. Benim değinmek istediğim mesele doktorların insanlara ve yani hastalara karşı tutumu. Yani açıkçası gördüğüm kadarıyla oradaki bütün insanlara it köpekmiş gibi davranıyorlardı. Buna ben de dahilim. Çünkü içeri çağırırken itmişim gibi davranıyorlar. Dışarı çıkartırken itmişim gibi davranıyorlar. Oradan oraya sevk ederken itmişim gibi davranıyorlar. Bir tek düzgün davrananlar, hani gidersiniz ve barkod falan almanız gerekir ya, oradaki insanlar oluyor. Ama şöyle de bir durum var. Orada bazen güvenlikçi falan oluyor. O güvenlikçiler de kötü davranıyor. Yani hastanede barkod veren insan dışında herkes kötü davranıyor. Bu da ortaya bir durumu çıkarıyor. Doktorlar haksız mı? Tırnak içinde tabii bu. Zaten hiçbir insanın ya da hiçbir meslek grubunun tamamen haklı veya tamamen haksız olduğu bir durum yok. Doktorlar şunda haklı. Doktora veya herhangi birine şiddet uygulamamamız gerekiyor. Yani bu en primitif <laughs> insan olayı aslında ama hala yapmış değiliz bunu. Gerçi primitif olarak geriye dönmüş olduğumuzu sayarsak normal. Herhalde biz gittikçe modernleşeceğimize daha da geri gidiyoruz. Doktorlar için dezavantajlı durumlar neler olabilir? Mesela adamların maaşı az. Harbiden bu işi bir nevi gönül işi haline getirmiş durumdalar. Çünkü on iki seneye yakın bir şekilde okuyorlar ve sonucunda elde ettikleri maaş pek de iç açıcı değil açıkçası. Çünkü düşünsenize on iki sene boyunca bir işe kanalize oluyorsunuz, paranızı yatırıyorsunuz, psikolojiniz o yönde ilerliyor ki bu sırada hayatınızda saçma sapan şeyler de olabilir. Buna rağmen vazgeçmiyorsunuz ve sonunda elde ediyorsunuz. Neticesinde size verdikleri maaş dünyada hiçbir doktora verdikleri maaş kadar yüksek değil. Ortalamanın epeyce altında. Haliyle ne oluyor? Bu iş bir gönül işine dönüşüyor. Benim aynı Witcher videoları yapmam gibi. Şimdi doktorları daha iyi anlıyorum ama ben kimseye gidip de köpek gibi davranmıyorum mesela. Bu yüzden doktorların kesinlikle ve kesinlikle iletişim dersleri almaları gerektiğini düşünüyorum. Alıyorlar mı? Onu da bilmiyorum. Alıyorlarsa da ne kadar başarısız oldukları ortada. Çünkü şunu denedim. Ulan dedim, benden önce girenler it köpek gibi davranılmasına sebep olmuş olabilir dedim. Bana sıra geldiğinde kapıdan içeri girerken biraz gülümsedim. Hani merhaba falan dedim böyle. Hani sesinizi inceltirsiniz, biraz daha nazik bir insan haline gelirsiniz ya. Ben genelde öyleyim ama o doktor için daha da fazla incelttim. Sonuç? Buyurun oturun şuraya. Oturdum, konuşuyoruz işte. Hiç suratıma falan da bakmıyor öyle. Benim evraklarımı aldı, bilgisayara işliyor. Sonra bir iki tane soru sordum. Ağzını ben zorla açıyormuşum gibi. Ulan dedim, benden öncekiler de mi böyle? Benden öncekiler benim kadar sabırlı olmamış belli ki. Kadının teki çıktığında gerizekalı diye bağırıp elindeki kağıtları yırtıp havaya filan saçtı. Bu bir de hastane geneline yayılmış bir durumda. Koridorları gezin. Her bir koridorda kesinlikle bir tane bağıran, çağıran, yolunu bulmak isteyen ya da doktorların bu psikolojik şiddetinden rahatsız olan insanlar var. Bu arada doktorların bu konuda da Haklı olduğu durumlar yok değil. Adam mesela sırasını beklemiyor. Hayvan gibi löps diye giriyor içeri. Ulan biz iki yüz kişi bekliyoruz. Mesela psikiyatrinin önünde on kişi var. Sıra sıra girmen gerekiyor. Belki o sırada hasta harbiden de birebir konuşmak istiyor ve ikinci bir kişi girdiğinde rahatsız olacak. Çünkü psikiyatriye gelmiş herif. Psikiyatri hastası bile diğer psikiyatri hastasını rahatsız ediyor. E, doktor da okumuş, etmiş, kültürlenmiş bir birey olarak bu duruma sinirleniyor olabilir. Ve yıllar içinde bu tip insanlarla sürekli karşılaşmak onu psikolojik olarak yormuş, halle berbat bir hale getirmiş. Bize de bundan sonra köpek gibi davranır hale gelmiş olabilir. Yani emin değilim ama kesinlikle ve kesinlikle iletişim becerilerinin yükseltilmesi gerekiyor. Ha bu Türkiye'deki bütün meslek grupları ve insanlar için geçerli bu arada. Çaycısından köpek gezdiricisine kadar herkesin iletişim becerilerinin biraz daha yükseltilmesi gerekiyor. Hani sıcakkanlı insanlarız, evet. Bu yüzden biraz daha çabuk parlıyor ve çabuk sönüyoruz. Ama birbirimize de it gibi davranmayalım be. Bu konuda da iş en çok okumuş olanlara düşüyor. Bilmiyorum haklı mıyım haksız mıyım? Zaman gösterir diyeceğim de zaman çok garip bir mefhum. İleri doğru akıyor gibi gözüküyor ama bazen geriye doğru da gidebiliyor. yirmi sene ileri gittiğinizi zannediyorsunuz ama otuz sene gerilemiş oluyorsunuz. Neyse değerli dostlar, doktorlar hakkındaki bu ufak tecrübemden yola çıkarak ana bir konuya değinmek istedim. Cümlelerimi ne kadar doğru seçtim bilmiyorum. Çünkü normalde kayıtları yazarak alıyordum. Şimdi, şimdi mikrofona bakarak kaydediyorum bunu. Ama düşüncelerinizi de merak etmiyor değilim açıkçası. İyi ya da kötü bir şekilde yorumlara yazarsanız ben de mutlu olurum. Öyleyse bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yanaklarınızdan falan filan öpüyorum. Bay bay.